Vallahi işte kardeşim ondan sonra bu safım atlamaz mı ben öldüm diye sahneye? Hoca kesti tabii lan. Çöp sahne çöp yani.
Ne yapayım oğlum? Dayanamadım. Öyle görünce bir anda gaflete kapıldım.
Ama Fikom bir sonraki sahnede bir döktürmüşüz. Oğlum bir döktürmüşüz. Anlatamam sana, yıkım diyorum, üf diyorum. Ulan bir tane hoca vardı hatta orada, Başak Savaş. O bile wow dedi lan. Oğlum düşünebiliyor musun? Hoca lan wow dedi oğlum, wow dedi.
Ya oğlum sen görmedin. Asistanı yönetmenin üzerine çay döktü. Adam ah dedi, bu da vav diye satıyor burada.
Vallahi kardeşim bence öyle olmadı yani.
Oğlum olmuş olayım. Bencesi mi olur ya? Gördüm diyor.
Vallahi öyle olduysa da öyle oldu, böyle olduysa da böyle oldu. Oğlum artık sinema sektöründeyiz la biz. İnsanlara hayal satıyoruz Sadom. Hayal sat... Lan birazcık büyük düşün. Oğlum hayal etmek bize beleş lan önce.
Ha Hakan'ım. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın lan?
İyiyim ya vallahi eve gittim. Annem bir yemek yapmış, üstüne bir de uyudum. Üf diyorum, yıkım diyorum, başka bir şey demiyorum.
Benim sana daha iyi bir haberim var.
Yok. Yok Hakan'cığım. Bize güzel haber verme. Çünkü güzel haberler bizim efkarlı bünyelerimizde alerji yapıyor. Verme.
Sen bunu ciddiye alma Hakan. Bunun içine Oscar heykelciyi kaçtı.
Ya oğlum ne oldu lan söylesene.
Oğlum, Mehmet Hoca ile konuştum. Seni önerdim. İstatistik bölümünü alacak. Oğlum ne takım dediğim beş kişilik bir şey değil ki. Bir sürü kolu var bunun. Sen de beyin takımında olacaksın. Niye? Burada beyin var. Oğlum basketbol çok kollu bir sektör. Her tarafından para akıyor. Ozan'ın işlerini yapmak zorunda da değilsin. Anladın mı? İstediğini yapacaksın.
Yok.
Sen beni mi taklit ediyorsun? Oğlum bak kafan... Ra- Sen beni taklit ediyorsun. Oğlum bak dediğimi düşün. Ne diyorsun ha? Hadi oğlum. Yürü be! <laughs> Aslansın lan. Aslansın.
Doğru karar Fikom.
Oğlum çok üzüldüm, çok sinirlendim takıma giremediğime ama hiçbirinin seninle bir ilgisi yoktu biliyorsun değil mi?
Bilmesem ağzını burnunu kırardım zaten.
Sevinek mi lan?
Ha yok sen sevinme kardeşim. Çünkü sen en son sevindiğinde biz ikimiz hapse düştük. Bu çocuk da vuruldu.